Benim hanım da Gölyazılı. Cihanbeyli Gölyazılı.
Göl yazılsın sen.
He. Herkes doldurmayı.
Yani Osman Koca.
Ben Osman Koca.
Sen?
Ben Gülten Koca.
O da o, o da Gülten Hanım benim hanım.
Yani.
He, yabancı değil.
Yabancı değil.
<laughs> He, yabancı değil. Hem, hem ben önce de ben devlet memuruydum kendim.
Nerede?
Ben Sağlık Bakanlığı'nda emekli oldum. yirmi sekiz sene orada çalıştım.
Tamam.
He. Ben e, yirmi sekiz sene çalıştım, emekli oldum memur. Kendim e, şeyde e, dükkan açtım.
Kulu'da.
Kulu'da. Büyük müzik, müzik, kardeşler kasetçilik müziği açtım kendime. Kaset yapımcılıydım ben. Yani sanatçılara, sanatçılara kaset yapıyordum, C D yapıyordum.
Tamam.
Yani Ürük şey tarafından. İstanbul şeyde, devlet şeyini kanalında şeyinden çıkardım. E, ben bir üç dört tane şeye kaset çıkarttım sanatçılara.
Tamam.
Zera Haymana Zera çıkarttım. Ondan sonra Xelikanlı e, Navi Çulgul'ten Xelikanlı Ahmet Ahmet
Onu Ahmet o.
Hı.
ona çıkarttım. Ondan sonra Cihan Bey'le Nurettin, Nurettin Çelik'e çıkarttım.
Tamam.
He. Ondan sonra çocuklar da, dağıttıktan sonra ben orayı kapattım.
Sen kendin de şarkı söylüyor muydun?
Yok, ben kendim, kendim devlet memuruydum. Kendim, benim bir oğlum, benim Zela'm var, Zela'm, Haymanalı Zela.
İki çocuk, iki, bir kızım bir oğlum. Turgut Koca, Turgut.
Ben adına Haymanalı Zela koydum.
Tamam.
Onu kendim kendim yetiştirdim böyle. Ben biraz saz çalıyorum yani, yani hocalık yapıyorum da. Yani yetiştiriyorum yani, yani çalmıyorum ben fazla. Yani hoca olarak şeydir. Yalnız ben Kulu'da dükkan mezun vekil yani.
Evet.
Dükkan mezun vekil yani müzik aleti üzerine, üzerine, şirket üzerine bir kaset yapıyorum.
Şirket, şirket gibi.
Baktım ki çocuklar hep yetişti.
Hep gittiler.
Hep gittiler. Benim kızım Hollanda'ya gitti. Oğlum İsveç'e gitti. Öbür oğlum da ben evlendim şeyde, Ankara'da, Sincan'da. O da e, güvenlik, güvenlik oldu yani.
Güvenlik memuru.
He, güvenlik şu hala çalışıyor. İki, iki kızı, iki oğlu var şu anda.
Tamam. Tamam.
Benim Hayman Zelam da şeyde, Hollanda'da.
Tamam.
Orada kendine, kendine ait bir dükkanı var.
Hı hı.
He, evi var, ev aldı orada. Ha bize, bize burada geldik kendimize işte bir çiftlik kurduk kendimize.
Çok güzel gördüm.
He, çiftliğimizi herhalde gösterirsin çiftliğimizi.
Hı hı.
Benim hanım, hanım da işte Gölyazılı. Bize elli, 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 kırk, kırk beş sene biz e, e, evliyiz yani hanımla.
Ya kırk, kırk beş sene geri.
Mutluyuz. He, şimdi Kutlu, Haymana işte Kutluhan Mahallesi'nde oturuyoruz. Burada kendi babamızın, dedelerimiz yerleri var burada. yüz elli dönüm. yüz elli dönüm yerimiz var. Şurası kırk beş dönüm yeri kardeşlere pay ettik. Herkes bir ev yaptı kendine. He, he, he.
Ha gördüm şu karşısı kardeşin evi. Önce oraya gittik.
O benim, o benim yeğenim.
Yo, o yeni yeni.
Şu arkada benim abimin evi.
Yeni ha.
Şu yukarılar bizim yerlerimiz.
Tamam.
Onlar hep bizim koca ailesi.
E nasıl burayı burayı nasıl bulmuşlar? Ya burada dört dağın ortasında.
Şimdi benim dedem şeyde gelme, Ereğli, Konya Ereğli'den o taraftan gelme.
Konya Ereğli'de.
O gelip de şeye yerleşmiş benim dedem.
Tamam.
Buraya yerleşti.
Gölyazı'ya yerleşmiş. Gölyazı'ya yerleşmiş. O Gölyazı'da bizim bir sürü şeyi varmış yani sürüsü var, sürüsü varmış, sürüsü.
Koyunlar, koyunlar sürü.
Devesinden tut, e, koyununda tut, keçisinden tut.
Keçilerine tut.
O zaman insanlarımız hep göçebeymiş yani e, evvelden yani. Göçebe göçebe geziyorlarmış evvelden. E, gelmiş bu e, şeye gelmiş bu e, Yayla Çoley.
Hı.
Yayla Çoley'e konmuşlar orada. Orada bir ev yapmış, kendi ev yapmışlar. Bakmış ki sürüsü çok ya. O dağlık bir yer arıyormuş. Dağlık benim dedem. Yani illa bir dağ olsun keçilerim oradan yayılsın demiş yani. Kalkmış orada sürüsüyle işte beş kardeşiyle beraber buraya gelmişler. Burayı buraya yerleşmiş, buraya bu Kutluhan Mahallesi var ya, Kutluhan Camisi.
Hı hı.
Oraya yerleşmişler. Oradan bu orada şey orada buraya daha yakın gelmişler. Kalkmışlar ki buraya yerleşmişler. İşte ona demişler gel buraya yerleş. Öbürüne gel buraya yerleş. Yani burada yalnız kalmış ya. Burada hepsi akraba değil yani.
Hı.
Yani bunlar ayrı ayrı göçebe. Biz Ereğli'den, Ereğli'den Gölyazı'dan buraya gelmişler benim dedem.
Cihanbeyli'den işte Kulu'dan
He. Benim dedelerim çok yani ağır, ağır çocuklar biz. Ağaymış yani. Biz yani şey gibi biz ne diyorlar?
Hı hı.
Uç beyiz, uç beyi. Yani buranın uç beyi biziz yani.
Hı hı.
Yani ağa çocuklarıyız biz. Ha, benim, benim abim et balıktan emekli. Ben kendim şeyden emekliyim. Sağlık Bakanlığı'ndan emekliyim. Öbür kardeşim askeriyede emekli. Dört beş tane kardeşim hep emekli yani.
Hı hı.
Biz on dört kardeşiz.
Maşallah.
He. Benim babam burada kırk sene muhtarlık yapmış. kırk sene. Benim babam iki bin kişi devlet işine sokmuş. Benim babam öyle bak, resim de orada.
Hı hı.
Benim babam öyle bir öyle bir şeymiş ki yani burada yüz kişi işinde olursa herkes onun ağzına bakarmış. Güzel konuşurmuş yani. Hem Kürtçe hem Türkçe. Yani biz o şekilde geldik. Benim hanım da kendine söyle Kurmancı Bey, Kurmancı.
Ben ne diyeyim?
Kırmızı.
Kurmancı denk getirdi.
Diyeyim
Tulukuvati yani.
Ya Cihanbeyli Gölyazı Xalikan'da gelin geldim.
He. He.
Ay Allah'ın emrini işte beni verdiler. Te ben de buralara geldim. Geldim sonra kayınbabam beni istedi.
Tülürj Malike'yi
Az diyor, az isterken oskum diyor belki.
Hasan Ali, Hasan Ali, Hasan Ali.
na Jasra.
Zoğze mala hasına mezi zoğze mala aman bir kırçu. Ali zoğze mezi mala iskiz iskiz zoğze mala iskiz var Mariye iskiz mi?
Bunlar şeyde ya, oranın yerlisi yani.
Ona işte babam Konya Konya Ereğli'de gel Türk, annem Kürt, annem Cihanbeyli, babam Konya Ereğli.
E, geldi işte köye, geldi oradalar fakirdi, çalıştılar.
Kader bu, kader, kader. Ha şimdi sen kader buraya, nasıl buraya geldin? Kader olarak geldin.
Aynen.
Allah seni gönderiyor.
Tabii.
He.
Cihanbeyli'de birbirini görüyorlar, evleniyorlar babam annemle. E sonra da büyüyüz, biz büyüyüz, fakirlikte işte ne diyeceğim, babam işte orada burada çalıştı. E Allah'ın emri dedi.
Kurmacı ve kurmacı böyle tamam tamam.
El kurmacı bırak, ne okumda?
Cuma
Lazım şey var, Fadil kim
kurmacı zani.
Haydi gel sonra.
<laughs> Kurmanca.
E kurmacı ya böyle
Öyle.
E işte halkı doldurma, bu, bu katma vara.
Ne?
E başın ervin bu hazırımın az değil, çarkın min her şey gibi kevrana.
Oo, hun gibi.
Evet, gidiyorum ama.
Her gile vir hazırım lema
Ha.
Ha.
haskir.
Ari.
Guna gova bukam gult.
Her çorlaki kaç günde vezacı.
Her gi na loke ape have, dutmame have, pismame have, kaçke have, ake have.
Hangi xalko? Ari.
Yani gi have ni. Öyle işte branya mi gilo koyne ne, gi durme xarındı.
Ari.
Ama ko harakot ke azı bimeçi.
Ya işte kaç katta?
Çok şükür kaç kımı bu sanatçı çok urpi.
Ari.
Yak mı tanazı bir etkimi.
Hı.
Hun biret kine.
Ama bir etkini.
Ari.
He. Resmi tarafı
Ama pır bir etkini.
Ari.
Resmi.
Hoş işte duruyor kaç kere hoş.
He?
Giya.
Ağlatma.
Canım giya kaç koy işini.
Üzülme. Üzülme.
Vakit teşekkür ederim. Tun kımni lovar puye.
Konya yok.
Lovar puye işte toki bima nol mine. Ama bir etkin min nadi. E yirmi on beş katiye. yirmi sene, yirmi sene gitti işte oğlum çocuğu torunumu göremedim.
Oy.
Hem benim oğlan geldi, ben kardeşim kızını istedim. Düğün yaptım amca oğlan Konya'da. Kardeşim kızını aldım. E başka ben ne diyeyim, kurban etmez benim.
Bu da benim Zeliha'm. Haymanalı Zeliha, bu yazıları kendim yazdım.
Ana.
Kendim yazdım, kendim şey ettim bak vallahi.
Güzel olmuş.
Allah razı olsun.
Daha daha ilk ilk sanatçı olacak. Bu elbiseyi giydirdim.
Ha.
Böyle bu yazıyı yazdım böyle. Haymana değil mi? Haymana bak. Olacak işte.
Allah razı olsun.
Kader yani. Kader, kader Allah'ın Allah'ın her şey Allah'ın dediğiyle olur yani. Yani Allah istemese bir tane yaprak oynamaz yani. Yani yavrum.
Ama bir zara hiç bir şey olmaz şimdi iş.
Heh.
Aynen.
Heh. Bu da benim oğlum. Bu da benim oğlum.
Yok Zeliha, he oğlum.
Zelayla Turgay.
İkisi sanatçılar.
He. Bu da ikisi sanatçı. Bu da Konya'da evle, evlendik. Konya'da şu anda. Bu İsveç'e gitti. Bir kızı İsveç'te kaldı. E, ayrıldı karısından. Bir kızı orada kaldı. Getirip burada tekrar evlendirdik Konya'da. Bir kızı daha var.
İyi maşallah.
Bir torunumuz orada kaldı. on sekiz yaşında şu anda. Ya.
Bak ne bir maçı, tabii o sütü ve nazız.
He işte. İşte benim babam da buran, burada muhtardı. kırk sene muhtardı benim babam. Ee, muhtarlıktan emekli. Önce de emekli yapmıyorlardı muhtarları.
Hı.
Sonradan, sonradan muhtar, mu, emekli oldu benim babam. Benim babam otuz otuz beş sene, hemen hemen kırk sene muhtarlık yaptı. Burada e, çok her bu bütün köy çevresi benim, benim babam tanır. Bedir, Bedir Koca dediği zaman Kutluhanlı herkes tanır. Hangi onun yaşında hangisine sorar sor, Bedirhan kim dediği zaman sana der ki Kutluhanlı Bedir. Herkes tanır. Yani bu Haymana'nın çevresinde, Konya'nın bazı çevrelerinde benim babamı tanımayan yoktur yani. O kadar ki güzel konuşan. Öyle değil mi? Benim babam çok güzel konuşurdu yani.
Öyle değil mi?
Çok, he. Yani gerçekten yani şeydi yani. <laughs> Yani, yani büyük bir insandı hakikaten yani. Resimle koşuyor karşıda, onu göstersin sonra. Şurada benim küçüklüğüm, en küçüklüğüm. Şu resim. He. Öbür de benim torunum, onun yanındaki benim torunum bak. O da bana benziyor, görüyor musun?
Hı hı.
Ya benim ufaklığım bak, benim gözüm nasıl bakıyor. Ya <laughs> ben, benim ufaklığım. Biz, biz e, Ankara'da büyüdük. Dedi ki sen Kürtçe biliyor musun? Ben e, Kurmancıydı sonra.
Evet.
Ama ben bir ne yani kimse onu unutmadık yani.
Emirle bertakız, güçlü zamana çağ nadu.
He. Yok yine çakmadım.
Tabii berxist.
Zamanı bana bari
Çakmadım ben.
Ne zani?
He.
çağ, çağ nadu.
Çak nata ne?
He.
Lan kalçı bir.
Onlar başka bir zaman kadın dandıkırı.
Ankara, ama Ankara mezundun. He.
Evet.
Başını açmış zamanı bu açılmış bu.
He. He. Biz Ankara, biz köy, köyde köyde büyümedik.
Zamana bir kere kendi ser zamanı bana.
Biz Ankara'da büyüdük.
Aynı ben.
Yani Ankara çocuğuyuz biz. Yani istesek yani biz Kürtçe bilmiyorduk yani.
Hı hı.
Sonra da öğrendik.
Sonra.
Zera sonradan öğrendi. Zera sonra sonra türkü söylemeye başladı. He, ben bir tane Zera'nın türküsünü bak şey değil mi?
Diyor, sen söyle biliyorsan bir tane.
Ben bilmiyorum kurban ya.
Ha tamam.
Ben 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 benim benim sesi yok.
Sonra ben onu şey yaparım. Sen otur.
Ama ben öğreticiyim yani.
Ha.
Ben yönetmenim yani. Kendim yönetmenlik yapıyorum.
Tamam.
Ha, bunun da sesi yok.
Yok yok ben biliyorum.
Ama Zeynep abla söylüyordu güzel. He, Zeynep abla. Sen bir tane söyle abla ya. <laughs>
Sen söyle sen.
He, aynı zaman, aynı zaman.
Duydunuz onu.
He, he. Meriye bura nizam. Meriye bura kes ne olur o?
Bir.
Bana gir derim bu kunini vadarno tavşan çaliye umaro z kuliye
Jumara bukoni.
Ben sen tuzu tuzu.
z tavşan çaliye. Mas bana ki kaçık bikirna bu birin.
Birna xalko dondurma.
Günt xalko. Xalko am ağzı hasınani.
Ömeran'a biz Ömeran'la bir iki o salonda iki iki düğün yaptık orada.
Tamam.
O Kululu Osman var orada.
Tamam.
Ondan sonra Nurettin Çiçek orada.
Evet.
Nurettin Çiçek orada değil de ondan sonra yani Yeniceoba'da e, şey var yani orada bazı sanatçı arkadaşlar yani çok yani orada.
Yeniceoba'da ha.
Ben tanıdım şimdi isimlerini unuttum yani.
Aha. Doğru.
O Kululu Osman'ı iyi tanıdım. Biz beraber, biz beraber yetiştik onlar. Onlar bize gelirdi giderdi yani.
Aha.
Yani.
Daha başka ben orada Mehmet abi var Kulu'da, Kulu'da oturan.
Ona da bir kırk çözümü.
Ha, takipçine?
He. He, Kululu Osman var.
Tamam.
Tavşançarı'da. Ee, Nurettin Çiçek var. Cengiz Acar var. Haymana'da Şevket Kağıtçı var. Mehmet Doğan var. Ahmet Demir var. Bunlar hep sana, sanatçı.
Hı hı. Tamam.
Yani bunlar iyi sanatçı.
Tamam.
E, Kürtçe söylüyor hepsi.
Hı hı.
E, Şevket Kağıtçı Sobuz'un Sobuz'un Kürdü. Mehmet Doğan Sobuz'un Kürdü. E, Ahmet Demir Sobuz'un Kürdü. Ahmet Demir yönetmen kendisi yani.
Hı hı.
Yani Sobuz'un e, sanatçının yönetmeni. Yani. Başka da işte Remzi'nin kızı Tulay. Tulay var.
Ha. Kürt Remzi'nin kızı.
Remzi'nin kızı. Kürt Remzi'nin kızı Tulay var. Kürt Remzi sanatçı da ay Kurmancı Kut.
Evet.
Kurmancı Kut ondan sonra kızı çıktı. Tulay o da sanatçı. Gerçi o bizim selamı söylemez de. Onlar bizim ismimizi vermez de biz onların ismini verelim yani. İyi, onlarla beraber çok çalıştık yani.
Hı hı.
Yani onun kasetlerini o şeyde Haymana'dan çıkarttılar. Şey İdo, İdo, İdo'dan çıkarttılar.
Hı hı.
Kaset İdo var ya, o kaset, kaset İdo hep benden öğrendi her şeyi. Benim dükkan oradaydı, geliyor benim bende kaset alıyordu. Biz toptan kaset veriyorduk yani. C D toptan veriyorduk. Onlar geliyordu bize, biz dağıtımını biz yapıyorduk. Bu bütün sanatçıların dağıtımını biz yapıyorduk. Biz yapımcıydık yani orada.
Hı hı.
O İdo, İdo bizim gelir bizim kasetlerimizi biz onlara verdik, o satardı yani. Onun çocuklar çıktı işte. E, ba, İdo Bakır.
Unuttu gitti gusulu.
İdo Bakır. E, ondan sonra onun, onun ismi neydi bilmiyorum. Unuttum gittim onu. Eee yirmi sene oldu biz çıktık.
Değil mi?
Ne yirmi sene çok oldu.
Burası Haymanalı Zela'nın evi. Çiftliği. Ben babasıyım Zela'nın. Bu işte gördüğün yer hep Zela'mın.
Ya gece bu şey. Çekme.
Zela'mın çocuklarımın üç, bu dört, dört buçuk dönüm yer. Hep çevirdik, böyle çiftlik yaptık. Yani burası Zela'mın evi. Herkes bilsin yani. Haymana Kutluhan Mahallesi'nde. Heh. Teşekkür ederim size geldiğiniz için. Allah size razı olsun.
Ben teşekkür ederim sizden de.
Zor silmiş. Bana ne hacer gir sandı ne? Ne san le gir bu giriyor ne var sen ne var ne der dobro.
Çeksin diye kendini.
He he. Hacer aldı yine aldı.